Var ama evet, Twitch'te beni izliyorsan şu an ya da böyle 6-7 saat yayın izliyorsan zaten internet bağımlısındır yani. Ben mesela internet bağımlısıyım. Şimdi burada önemli olan şu. Bir hafta boyu Discord'da da soruyorum. Bir hafta boyunca Discord aman bir hafta boyunca internetinizi kesseler. 2 hafta internet kullanamasan. 3 hafta, bir ay. Ne kadar zorluk yaşarsınız?
Ben kafayı yerim ya. Ben hayatta yaşayamam.
Ben de büyük ihtimal.
Bir hafta bir şey olmaz da bir ay birazcık can sıkabilir.
Yani bir hafta evet. <laughs>
Size bir şey söyleyeyim. Bir kere
Tatile gittiğini düşün.
bak hayatta bir kere tatil farklı bak. Şimdi tatilde zaten ister istemez farklı bir ortama giriyorsun ve ulan tatile geldim internetle mi oynaşayım deyip kendini böyle soyutlayabiliyorsun. Çünkü o senin için bir ara.
Sen evden bahsediyorsun. Evin içinde böyle.
Tabii tabii sen şu an standart hayatınızdasınız.
İnternet. Yok abi.
O bir hafta da zorlar o zaman.
Bir gün de zorlar ya.
İnternet yok amına koyayım artık.
Yani bir de tekiz değil mi?
Abi duvardan duvara vururum ben kendimi.
Abi hiçbir şey yok ya, şu an evinizdesiniz.
Yok yok, imkanı yok. Hayatta duramam.
İnternet kalktı.
Yok evet.
Kafayı yeriz. İşte bak bu.
Ben elektrik
Saat internet
Kaynar suyu
gidince
kesilse sinir krizine giriyoruz abi. Yani bir günü bırak 2 saat internet olmadı mı hepimiz sinirleniyoruz.
Ya.
ben elektrik gidince bile gidiyorum uyumaya çalışıyorum ya. Yapacak bir şey yok yani.
Biz boku yemişiz o zaman. Gerçi boku yemek değil bu ya. Bu yani artık yeni çağ böyle abi. Her şeyi internetten yapıyoruz.
ama tek sen diyorsun abi bak mesela. Ya yanında bir kişi olsa gene bir şekilde şey yaparsın.
Gene kafayı bir gün sonra kafayı yersin.
Ne bileyim böyle bir kız arkadaşın olsa falan böyle bir sevgilin olsa.
Ha eyvallah eyvallah.
Anladın mı?
Yani temas etmeyi öğrenirsin lan bak yemin ediyorum. Yapacak bir şey bulamadığın için internetini aldığında bana sorarsan insanları bir şeyler üretmeye yönlendirir. Kitap okumaya yönlendirir. Spor yapmaya yönlendirir. Sokakta yürümeye yönlendirir. Ailenle sohbet etmeyi hatırlarsın. Arkadaşlarını aramayı hatırlarsın. Yani işte zaten bu da ne oluyor? Bundan sallıyorum 15 sene öncesine dönmüş oluyorsun. İnsanların gerçekten nasıl yaşadığına dair fikir elde ettirebilir size bu.
Ya abi şöyle bir şey de var mesela bak yatarken bütün gün mesela Instagram'da ol tamam mı? Ya da Twitter'da. Yatarken bile böyle bir girip sadece aşağıya doğru kaydırmıyor musun? Hani bir, lan bir şey var mı acaba diye yani.
Evet. Hiç boş boş olsa bakıyorsun gene yani.
Ya, ha boş da o, hani yenilemese bile aşağıya doğru kaydırıyorsun veya geri yukarı şey yapıp bakıyorsun ne var ne yok diye.
Bu arada az önce tek tek saydığımda birçok kişi şeyi sorguladı. Bunların kaçını yapıyorum lan diye sorguladı bak yemin ediyorum.
Hadi bakalım ne yapmışlar. Şimdi Ruhi Çenet de gitmiş 4 internet bağımlısını, yani sizleri bizleri bir hafta internetsiz villaya kapatmış ama burada bir içerik söz konusu tabii. İçerikten kastım hile orada dönüyor diye değil. Yani onlara tatil gibi, eğlence gibi gelmiştir. Bunu standart rutin hayatında yaşatmak çok farklı bir şey. Mesela gizli bir kamera koyup evinde çocuğunu internetini keseceğim bir hafta. Dışarı çıkma yasağı da olduğu zaman yapacağım bunu. Ne yapıyor çocuk mesela? Gözlemleyeceksin.
DAP B2 abi.
Herkese merhabalar. Ben Ruhi Çenet. İnsanlar bu hayatta ne kadar yalnız
Yani şöyle bir villada da ben bir hafta sikimde olmaz internet. Otururum yani amına eve bak. Yüzerim bütün gün ya. Maketten sandal yaparım.
olduklarından, artık gerçek ilişkilerin kalmadığından, sabah uyandıklarında cep telefonlarına bakmaktan, yataklarından dahi kalkamadıklarından, hiçbir şeye odaklanamadığından ve hayat enerjilerinin ne kadar düşük olduğundan bahsedip durur. Biz de bir villa tuttuk ve 18 yaşındaki 4 genci, ki bu insanlar günde 10-12 saat boyunca cep telefonlarına baktıklarını iddia ediyorlar, buraya kapattık. Kapatırken de cep telefonlarını
Bir de 18'miş bunlar, çok sıkıntı yaşar.
<laughs> Evet. Çok sıkı.
<laughs> İnternetsiz.
Hayal gücü forever kardeşim. İnersin ortaokula.
ellerinden aldık. İnterneti bırakın, televizyon dahi yok. Sadece hayatın gerçekleri var. Bu insanlar hayatlarında ilk defa gerçek insan ilişkisi kuracaklar ve doğayla yüzleşecekler.
Ya yok ebesin ki artık öyle bir anlattı ki.
<laughs> O biraz abartı oldu.
Evet yani sanki mağaradan çıkardılar çocukları da. Dur bakalım nasıl iletişim kuracaklar. Ule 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 <laughs> diye konuşmayı bilmiyormuş gibi davrandı.
Ve biz de onları gözlemleyeceğiz. Burada daha önce hiç yapılmamış sosyal bir deney söz konusu ve bu tecrübeyi sizlerle paylaşacağız. İzolasyon başlasın.
Bak çocuk fenalaşmış, gördün mü? Çocuk fenalaşmış. Mesela şu dört arkadaşın burada chatte mi acaba mesela, merak ediyorum.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Herkes kendini hem ismini hem yaşını hem de neden buraya geldiğini söyleyerek kısaca tanıtabilir mi? Sizden başlayalım.
Merhaba, ben Bora. 18 yaşındayım. İzmir'den
Ah bir yaka mikrofonu takaydın ya şunlara be.
geldim. Yani kendimi bir denemek, görmek istedim. Beni kötü etkilediğini düşündüğüm bir şey. Ve yani bunu aşmaya
Kamera. Ya ne kamerası oğlum işte, kameram gayet iyi ya. Sizi daha böyle farklı bir forma sokayım mı? Al. Al, minimum etkilersiniz şimdi.
çalışmaya geldim.
Oha dur. 400 lira yollamış biri. Bakayım buna bakayım. Videoyu göndermemin sebebi İbrahim Bey ile Türkiye'de bu akımın herkes tarafından bilinmesini amaçlarımız. Seni de severek izliyoruz. İyi yayınlar. Bana donate atmayın. Abi internet olmasa seni nasıl izleyeceğim? İyi yayınlar demiş. 100 lira atmış armut kafalı. Dur bakacağım bunlara. Şunu bana hatırlatsanıza şunu. Daha fazla donate atmayın. Durun. Durun, bir videodan kopmak istemiyorum. İzleyeceğim.
Ben Berkay, 18 yaşındayım. Kayseri'den geliyorum.
Of ses çok kötü arkadaşlar. Buna bir çözüm bulabilir miyiz Gigas? Bir düşün bakayım. Ya videonun sesi böyle.
Yani
Dış sesi almış. Adamların sesi az geliyor.
şöyle yapabilirsin ama o da çok meşakkatli iş.
Yok olmaz. Böyle izleyeceğiz. Böyle izleyeceğiz.
Filtre atabilirdin ayrı
Asosyallikten
Evet.
pencere olarak yakalayıp.
uzaklaşabilecek miyim? Biraz bunu görmek için geldim.
Merhaba, ben Enes. 18 yaşındayım. Düzce'den geliyorum. Günümün çoğunu teknolojiyle geçiriyorum. Buraya katılmamın sebebi de bir hafta teknolojiden tamamen uzak bir şekilde kendimi deneyimleyip sonucunu görmek istiyorum.
Merhaba, ben Gökay. İzmir'den geliyorum. Gelme amacım kendimi biraz daha internetten, Instagram'dan özellikle biraz daha soyutlamak.
İlk telefonun kaç yaşında senin oldu?
8.
8.
Oha 8 yaşın. Sizin bir şey söyleyeceğim.
Ebisin.
İlk telefonunuzu ne zaman aldınız?
Abi benim 14.
Ben tabii benim jenerasyon çok farklı.
Ben 16'da falan herhalde.
Ben 7 yaşında mı 8 yaşında mı ne aldım ya? Şeyi hatırlarsın ama Nokia'nın böyle bir tane sağa sola çevirince rengi değişen telefonu vardı, hatırladın mı?
O. Ha. Evet.
İşte o zaman almıştım.
Benim ilk telefonum Nokia 3210'du. Şeyden gazetenin
Kuponla almıştım.
kuponlarını biriktirip almıştım bunu. Anında buydu. Çok da seviyordum. Yılan King'tim ben burada. Çok güzel oyun oynuyordum.
Kırmızısı çok iyiydi abi bunun ya.
Benimkisi griydi. Böyleydi.
Gazetede hatırlıyorum onları, böyle şeylerle veriyorlardı böyle değişik değişik.
Evet. Sonra annemin 5110'una konmuştum. Ondan sonra da ilk böyle kameralı telefonum 6600'dı.
Ya benim de. Benim ilk telefonum olması şeydi abi o zaten.
Ha, kral telefondu bu ha. Şş.
Bir de 66-30 vardı değil mi? Böyle götü büyük altı.
Onu bilmiyorum. Bir de bu dönem 66 çift sıfırların olduğu dönemde de elit kesimin, zenginlerin takıldığı bir Nokia telefon vardı. Böyle nikelaj kaplamalı gibi.
N73.
N95.
N73.
Neydi? N7...
95 mi? N73 diye hatırlıyorum ben.
73'te 95 abi.
Hayır hayır hayır. N73 değil. N73 bu 66 çift sıfırdan sonra çıkan.
Ha şey diyorsun.
Kaliteli olan bu da.
Şak şaklıyı mı diyordun? Neydi o?
Şakşaklı aynen böyle sigara paketi o telefon tespih.
Ah!
Anladın?
Dur.
E tam 95'te şakşaklı değil miydi ya?
Tamam bir dakika dur. Lunis 8110 dedi bu mu? Yok lan bu ne oğlum ben böyle...
Ha, buna benzer de biraz daha klasik değil mi abi?
Bu değil bu değil. Evet evet.
Meşhur telefonu ya Nokia'nın.
Ha şey metalik şeyleri vardı kenarları bordomsu
Heh heh.
Tabii tabii.
bir renkti.
Yok 80 tamam söyledi bak 88 çift 0 bu.
Sirocco muydu? Heh aynen.
Çok baba telefondu bu bak.
Ha benim kafamdaki telefon değildi. Ha hatırladım bunu.
Altın şekli vardı aynen, gümüş.
Altını maltını vardı.
Bunun bir tane özel şeyi vardı, serisi vardı. Kadıköy'de herkes onu kilitliyordu. Bak sol alttaki altın sarısı. Onun bir adı vardı, özel bir adı.
Ha, Bentley falan yazıyordu üstlerinde. Millet kendi firmasının adını falan yazıyordu üstüne. Allah'ım ya Rabbim ya.
İllegal abiler.
Evet, devam edelim. Ya ben ilk telefonumu orta 2'deydim ya da orta 1'deydim.
8
Kaç yaşında oluyorum hesaplayın işte, herhalde 12-13 yaşında falandım ama bizim zamanımızda çok şeydi yani, epikti telefonun olması.
13 falan, evet.
yaşında telefonun oldu. Senin nasıl Berkay?
9 ya da 10 sanırım.
İlk telefonuma 9 yaşında falan ben daha.
İlk telefonuma 12 yaşında sahip oldum.
Daha önce hiç telefonsuz kaldınız mı? Ama böyle bir haftalık bir dönem için. Bir gün değil de bir haftalık dönem için. Telefonsuz kalmadınız mı hiç? Herkes telefonunu masaya koysun o zaman.
O an geldi.
Ya yok artık, öptü ya.
Arkadaşlar ben telefonlarınızı alıyorum. Telefonlarınız bana emanet.
Bildiğin öptü ya.
Sizin için günlük faaliyetler olacak. Aynı zamanda günde bir dakika boyunca da aileyle konuşma süresi olacak.
<laughs>
Şimdilik benden bu kadar. Size başarılar dilerim. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Siz de.
Bakalım ne olacak. <laughs>
Birdir bir falan oynuyorlarmış değil mi abi?
Evet değil mi böyle? Ne yapacağız lan şimdi?
Bak sanki böyle hani bizim odada kamera varmış. Üstten böyle kendi görüntümü izledim. Allah belamı versin bak. Böyle yorganı falan çekiştiriyorum ayağımı. Böyle yan durmuşum böyle yatıyor. Kendimi izledim bak, yemin ediyorum rüyamda. Hacı.
Oğlum adamlar bildiğin tatil yapıyor şu an ya.
<laughs>
Bildiğin tatil yapıyorlar oğlum. Sucuk yumurta yapıyor. Daha ne isteyebilir bir insan? Bir kere ilk günden hiçbir şey olmaz abi. <laughs>
Ya bunu da yapmazsın bu arada.
Oyuncak koymuşlar biz.
Kamu spotu videosuna döndü ya.
<laughs> Biraz da top oynayayım.
Lan bir aylık maylık oynayın oğlum, öyle sarmaz.
Açık arttırmaya başlamadan önce bilmeniz gerekenler var.
Isınıyorlar şu an.
Açık arttırma sürelidir, hızlı olun.
Aga be, eski günler ya.
Yap.
Evet, gümüş aradan.
Yeşile döndürmeseniz olmuyor.
Olmuyor kanka.
Çek. Bir de oynayacak oyun kalmadı. İflahım şu an var ya, böyle eve gidesim geldi. Psikolojim bozulacak.
Ve daha 6 gün kaldı.
6 gün daha var değil mi?
<laughs> Adamlar şafak şafak sayıyor lan. 6 gün kaldı dedi oğlum herif.
<laughs> Ne 6 gün lan, 24 saat oldu.
Denekler ilk gün olmasına rağmen birbirlerine hızlı alıştılar ve şimdilik uyum sağladılar.
Denekler.
Grup içindeki hiyerarşi ve görev dağılımı ise çoktan oluşmaya başladı.
Konuşuyoruz da ben anlamadım yani. Ama her zaman yani elinde olan kişi yapıyor.
Bak fark ettin mi? Bu arkadaş alfa. Yani bu sürekli bir şey hakkında yorum yapıyor. <laughs> Habire böyle bir ortamı sigara da önünde bir ortamı böyle bir kesiyor ve anlık olarak rapor veriyor.
Sigara da önünde
Bak çok iyi bir denek.
Gittim diyor. O gün de işe gitmedim falan diyor. Verdim istifayı, çıktım diyor. Sonra diyor şey yaptı yanlış hatırlamıyorsam ailesine de askeri...
Ve uzman psikoloğumuz günlük telefon kullanımları 8 saati aşan deneklerin karakter analizlerine başladı.
Oo.
Kendini nasıl biri olarak tanımlarsın ya da çevren?
Her ortama uyum sağlayabilen, sakin, sıradan bir insan olarak.
Sempatik, komik, eğlenceli.
Yani genelde sakin, kendi halinde.
Aslında pek bir çevrem yok ya. O yüzden bilmiyorum.
Aga be.
Ailen ne der mesela Berkay şöyle şöyle birisisin.
Sen çok kibarsın diyor mesela annem bana sürekli. İşte bu kadar kibar da olunmaz vesaire falan.
Şimdi olduğun kişi seni memnun ediyor mu?
Yani ilerleyen zamanlarda başka bir işe girersem veya başka bir çevre, o zaman belki kendimde bir şeyleri değiştirebilirim ama şu an için bir sıkıntı yok, memnunum yani.
Bana göre her şey çok güzel, hiçbir sıkıntı yok.
Biraz daha disiplin olsa hayatımda daha iyi olur diye düşünüyorum.
Çok fazla arkadaşım olmasını isterdim. En büyük hayalim de bir sürü arkadaşım olsun diye.
Ya gel lan buraya. Gel oğlum bizim Discord'da takılalım ya. Bak bu çocuk dertli dertli. Ve çekinmiyor derdini anlatırken.
Olmadı. Beceremedim.
Abi şeyi soracaktım, bir durdurabileceğim mi?
Neyi? Ha.
Hani mesela bunlar yani nasıl diyeyim, seçilmiş mi yoksa hani dertleri vardı Ruhi böyle bir başvuru formu açıp hani isteyenler mi katılmış acaba?
Bilmiyorum. Bence isteyenler başvurmuş.
Anladın mı sormak istediğimi?
Anladım. Bilmiyorum ki yani başında öyle bir bilgi verdi mi chat yakalamıştır onu.
Çünkü şeyleri güzel yani çocukların cevapları.
Yok yok evet düzgün çocuklar belli. Amına koyayım bir ruh geldi sandım, bir şey oldu evde.
Size gözükmedi o.
Veya herhangi bir dışarı çıkalım dediğinde internet kullanmak için ya da oyun oynamak için bunu ertelediğin oldu mu?
Birisi çağırdıysa gitmiyorum veya işte işim var diyorum mesela. Oluyor.
Çok nadirdir ya.
Yani illaki olmuştur hani dışarı gel demişlerdir ben. Hani
Bak bu arkadaşın içi geçmiş. Bu bitikleri oynuyor şu an, anladın mı? Telefon gittiğinden beri böyle. Diğerinin şeyi normal. Bakışları normal. Yalnız olanı çok samimi buldum. Diğer arkadaşı çözemedim daha.
oyun oynuyorumdur o esnada.
Biri çağırsaydı çıkardım, evet.
Ya şu adamla niye arkadaş olmazsın ya? Süper bir herif değil mi?
Bu deneye katılma sebepleri neler?
Ya bu deneye katılma sebebim böyle bir şey daha önce hiç denememiş olmamdı. En başlıca sebebi.
Bu deneye katılma sebebim öncelikle hazırlandığım sınav.
Rahatsızım yani beni kötü etkilediğini de biliyorum. Kendime herhalde iradem yok yani bu konuda. O yüzden dedim hani birisi zorla belki yaparsa alırsa telefonu.
Karamsarlığa düşmüştüm, öyle diyeyim. İnternet bu noktada yardımcı oldu bana. Hani her şeyden, tüm gerçeklikten uzaklaşıp sadece sanal dünyada vakit geçirdiğim için. Şimdi durum böyle olunca, yaşta biraz ilerlemeye başlayınca hani bunu istemediğimi fark ettim.
Dur oğlum, daha gencecik adamsın.
Değiştirmek istediğimi fark ettim ama değiştiremiyorum bir türlü. Ondan dolayı.
Evet, şu an yapacak bir şey olmadığı için ufaktan spora dönüldü.
Her sabah 5'te uyandıktan 2 dakika sonra.
Olması gereken.
Tamam, evet, onu beklemeyeceğim ben. Coco Pops yapacağım.
Boş ver.
Öğle yemeği olacağı zaman güzel bir şey yeriz, doyururuz kendimizi.
Bu ortamdaki en büyük eksiği söyleyeyim mi size? Asıl gerçek deneyin testi nasıl yapılacağını. Abi buraya bir de 4 tane kız koyacaksın. Yani kötü anlamda söylemiyorum. İletişim kurabilmek adına. Buraya 4 tane kız arkadaşı yerleştireceksin. O zaman bakalım nasıl iletişim kuruluyor.
Ama kızlar da bunlar gibi olacak abi. Bağımlı olacak.
Onlar da bağımlı olacak. Onlar da internette takılanlar olacak. Asıl komünikasyon öyle görürsün. Şimdi mesela benim çocukluğumu düşünüyorum. Benim çocukluğum yazlık bölgelerinde sallıyorum. Site gazinolarında gündüz lahmacun yerken okey oynayarak geçti kızlarla. Mesela kızlı erkekli. Yani hep bir grup böyle. Doğal olarak benim şimdi geçmişime indiğim zaman hep bir kız arkadaşlarım, kızlarla iletişim, arkadaşlıklarım. Arkadaş grubunun içinde hep yarı yarıya kız erkek oranı. Şimdi yeni nesilde ben bunu çok göremiyorum. Niye bilmiyorum. Yani yeni nesilde bu alfalık değil bak. Ne kadar garip değil mi? Bunu alfa diyorsunuz direkt. Bu normalde dünyanın en doğal şeyi abi. Yani kız ve erkeğin arkadaş olabilmesi.
Niye biz bu kadar yokluktayız da memleketçi arkadaş ilişkisi olarak bunu dinleyene bile garip geliyor. Normalde çağ ilerliyor, modernleşiyoruz, teknoloji büyüyor, güçleniyor. Ama insanlar birbirinden daha çok kopuyor, tamam. Sosyal medya sağ olsun. Ama kız ve erkek ilişkilerin daha da yakınlaşması gerekirken uzaklaşıyor mesela. Kız yok değil oğlum, nasıl yok?
Ama bence iletişim şu anda daha rahat ya.
Abi işte iş sanala düştüğü için ya.
İletişim bence daha rahat değil, biliyor musun? İnan değil. Millet
İnsanlar internet
Ben kendimden örnek vereyim abi.
ver.
Ben mesela Bağcılar'da büyüdüm. Ben ilk böyle ortak kız arkadaş grubumda, yani grubumda bir kadın birinin olmasını ben lise sonunda falan herhalde yaşadım. Lise 3'te lise sonunda yaşadım. O zamana kadar da hep dışarıda işte oraya git, buraya gel, top oyna, taso oyna, işte kahveye git, ondan bunu gör, ondan bunu gör.
Tamam.
Mesela benim o zamanki yetiştiğim ortamda bu şekilde ilerliyordu. Ama şimdi baktığın zaman ilkokulda, ortaokulda bile insanlar, yani çocuklar birbirleriyle rahat iletişim kurabiliyor mesela gibi geliyor bana.
Ya ben biraz da bunu şeye yoruyorum. İnsanlar bir kız arkadaş elde ettiğinde, yani bir kız arkadaşı olduğu zaman bence hemen etkileniyorsunuz oğlum. Hemen böyle bir sevgili olalım moduna mı giriyorsunuz? Ne oluyor bilmiyorum ama çözemiyorum. Yani bir de sizin Discord için söylemiyorum, chat için söylüyorum bunu. Aynı yaş ortalamasından göremiyorum şu an. Ama benim zamanımda benim 3 yıllık, 4 yıllık, 5 yıllık, 6-7 yıllık baya arkadaşlarım vardı yani. Hani normal. Burada Kordi gibi, Kikas gibi, o gibi, bu gibi kız arkadaşlarım vardı. Sizin var mı mesela? Olması gerekiyor bak. Yok diyorsanız bir sıkıntı vardır orada. Sınıf arkadaşlarınızdan bahsetmiyorum bak bu arada.
Ya mesela
Sınıf arkadaşlarını sananlar var. Unutma lafını. Sen dışarıda bir kız arkadaşınla, normal arkadaşınla, duygusal bir şey hissetmediğin bir arkadaşınla dışarıda kahve içiyor musun?
yok yok.
Geziyor musun? Ya da bir arkadaş grubuyla 3 kız, 4 kız, 3 erkek, 4 erkek gidip bir yerde sinemaya gidiyor musunuz mesela? Örnek veriyorum, ya da bir sokakta bir çay bahçesine gidiyor musunuz? Bunun olması gerekiyor arkadaşlar. Yok diyenler buna bir çözüm bulalım. Ha söyle Kaan.
Ya mesela bizim dönemimizde abi şeyler vardı hani şu anda da hala devam ediyor mu bilmiyorum. Yazlık grubu diye bir şey vardı.
Evet, yazlık grubu bu işlerin başlangıcıdır çünkü. Yani
Evet. Çünkü bir site olur ya da bir işte sallıyorum bir oturduğum muhit olur. Orada küçükken çocuklar artık yaş olsun şey olsun sokağa çıkınca birbiriyle konuşmak zorunda kalıyordu. İşte komşunun kızı, komşunun çocuğu. Biz mesela hep şeydik hani yazlık grubundan böyle başlamıştır yani. Başı dediğin senin de ona ben de katılıyorum.
ya şimdi burada ya, evet şimdi yazlık doğru, benim de düşündüğüm zaman okul arkadaşlığım dışında en yoğun arkadaşlık hissini yaşadım. Çünkü okulda yaptığın arkadaşlıkla gece 11-12'ye kadar birlikte sahilde oturup kumsalda biri şarkı söylerken, gitar tıngırdatırken oradaki ortamın içinde bulunmak farklı. Ama herkeste yazlık imkanı olmuyor. Ama yazlık dediğimiz sadece böyle şey olarak düşünmeyin yani, bu köy ortamı olabilir. Herhangi bir yer yani. Yani yazın ailecek gidilen yerler olabilir.
Bu imkanı sahip olmayan insanlar arkadaş bulamaz diye de bir şey yok. Chat'te hızlı hızlı okuduğuma göre cevaplar veriyorum. Ama eğer ki böyle bir grubunuz yoksa öyle bir grup edinin abi. Edinmeye çalışın. Öyle bir yer yok. Tamam, yoksa bile bulabilirsin. Benim mahalle arkadaşlarım vardı oğlum. Sizin yok muydu?
Evet.
Benim mahallede...
Top oynadığın, ettiğin.
Tabii oğlum.
İşte onu diyorum abi.
Saklambaç.
Sen de ona katılırsın mesela, böldüm sözünü, özür dilerim.
Ha. Yo estağfurullah.
Yani bulunduğun, yetiştiğin çevre, senle beraber etrafındaki insanlar buna çok etki ediyor diye düşünüyorum. Mesela Kaan da işte Anadolu yakasında mesela büyümüş, ya zamanını geçirmiş. Ben mesela Avrupa yakası üzerinden bir örnek verdim ve bulunduğum bölgeye göre bir örnek verdim.
Tabii bu İstanbul...
Bence bu olduğun ortama göre çok fark ediyor.
Ya kesinlikle yani şimdi doğru söylüyorsun. Anadolu yakasında Caddebostan semtinde büyümüş bir adamın oradaki ailelerin bakış açısıyla belki çok daha farklı bir şehirde, farklı bir şehrin mahallesinde bir kız bir erkek oturup rahatça çekirdek çıtlatıp kolasını içemiyor olabilir.
Tabii.
Bunlar hep işte empatiler yani farklı farklı bakış açıları. O yüzden ben kendi alanımda, kendi yaşadığıma göre ya da kendi yaşadığımıza göre yorum yapıyoruz. Bununla ilgili sıkıntı yaşayan çok insan vardır bu chatte yani. Hani garipsenen, yan yana gözükünce hala laf olan, ne bileyim. Allah kolaylık versin. Ya bu bir kayıp değil ama yani bundan kültür farkı tabii ki de olacak ama bu bir kayıp değil. Bunu 17-18 yaşında bu sorunu yaşıyorsan belki 24'üne geldiğin zaman işte diyorum ya bu sizin elinizde abi. Mesela insanlar ne yapıyor bunun için? Daha çok çalışıyor, üniversiteye gidiyor. Üniversitede mesela İstanbul'da okumak istiyor atıyorum. Ankara'da, Eskişehir'de okumak istiyor. Kendi ortamını kurmaya başlıyor gibi gibi durumlar. O yüzden eşit seviyelerde doğmuyor herkes. Bu konuda hemfikiriz zaten. Ama bu hiç yaşamayacağınız anlamına gelmiyor tabii bunları. Devam ediyorum diyor.
Çay kokopsa.
İkinci günde deneklerin çok da konuşacak bir konusu kalmadı. Berkay yalnız oturmayı tercih etti.
Hayda.
Odanın şekli vakit geçtikçe değişmeye başladı. Koltuklar yakınlaştı. Çok geçmeden telefonlarının eksikliğini hissetmeye başladılar.
Sıkıldım.
Başka bir şey yok. Sadece sıkılıyorsun.
Ne sıktın sen?
Kanka.
Oğlum deterjan mı koydun içine?
Adam piril dökmüş oğlum yer. <laughs>
Abi bunu biliyorum. Yapan arkadaşım var. Çok kötü bir şey oluyor.
Adam piril dökmüş. Bir de bir taktik daha vereyim. Asla ve asla bulaşık deterjanından bir miktar bile olsa çamaşır makinesine atmayın <laughs> arkadaşlar bak.
<laughs> O da çok kötü.
Onu bir gün 6 ay bıraktım bulaşıkları yıkayacağım diye şöyle bir makinenin içine de ekstra güç olsun diye bir döktüm. Yarım saat sonra bir geldim amına koyayım. Köpük şeyine dönmüş. Her makinenin her yerinden köpükler çıkıyor falan, tıkandı mıkandı ağzına sıçıldı yani. Al! Tam olarak bundan bahsediyordum işte.
Bu ne lan? Efsane. Bakayım bir.
Ben size teşekkür etmek istiyorum çünkü aslında daha önce hiç Z jenerasyonu telefonsuz kalmadı. Biz telefonlarımızı bırakarak Y jenerasyonu gibi yaşamaya mahkum kaldık. Bağımlılık hem iradeyi hem aklı öldürüyor. Biz burada bunları tekrar diriltmeye çalışacağız. Dışarıda üşüdüğünüzü fark ettim. O yüzden size birkaç şey getirdim.
Çok teşekkür ederim.
Sana.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Bugün için dayandık. Zor bir hafta olacak. Ben sizin başaracağınıza inanıyorum.
Ama ikinci gün bitmeden
Bak bu arkadaşın HP canı gerçekten %30'larda falan.
gün içinde yaşanan bir durum olay örgüsünü tamamen değiştirmişti.
Sabah uyandığımda falan çok yaşıyorum telefonum olmadığını. Hani elim bir gidiyor cebime. Sabah hani uyanınca bir alıp Instagram turu, bir Facebook turu. Hani bir bakınırız ya. O olmaması mesela beni hala çok üzüyor. Belki dışarıda şu an kötü şeyler oluyor, haberim yok. Hava durumunu bile yaşayarak görüyoruz. Saat kavramı diye bir şey de kalmadı.
Arda nereye gitti ya? Seni koy. Bozmayın arkadaşlar. Yerini değiştirin.
Tamam.
Ekip arkadaşımız Arda kişisel telefonunu odada unutmuş gibi yaparak bıraktı ama tüm kameralar kayıttaydı.
Allah Allah. Arkadaşlar o 400 öncesi ya. O şimdi düşmüş olabilir. Evet eski bunlar, eski, bakmayın onlara.
Bayağı bir zorlanıyoruz. Her an böyle bir telefon veyahut da özellikle bilgisayar arıyoruz. Da yok. <laughs> Bulamıyoruz.
Peki en çok özlediğin şey ne?
Bilgisayarı çok özlüyorum ya şu an için.
Genel olarak teknoloji haricinde hiçbir sıkıntımız yok ama onun haricinde telefonun olmama eksikliğini çok yoğun bir şekilde yaşıyoruz.
Oha ne oluyor? Adam bıçak falan aldı oğlum eline.
Yani arkadaşlarla muhabbet ederken bu o kadar belli etmese de kendini, özellikle yalnız kaldığımızda veya sabah ilk uyandığımızda
Böyle bir boşluk hissediyorum yani sıkılıyorum yani.
Hani ben dün demiştim ya, bağımlılık hem iradeyi hem aklı öldürüyor diye. Meğersem gerçekten de bağımlılık iradelerimizi öldürebiliyormuş.
4 genci internetsiz bir hafta villaya kapattık belgesel dizisinin ikinci bölümü Zayıf Halkalar 24 Ocak Pazar günü saat 12.00'da YouTube kanalımızda yüklenecektir. Kaçırmamak için mutlaka şimdi abone olun. Hoşça
Niye?
Elendin, çık.
Ruhi kardeşimiz internet bağımlısını villaya koymuşlar, ille de telefon demiş. 4 TikTok bağımlısını bir hafta yüksek güvenlikli akıl hastanesine <laughs> kapatın. Acun'un kızı Melisa, ben Ruhi Çenet izliyorum. Ertesi hafta önce neden video atmıyorum? Exxen incelemesi. <laughs> Ya bak bu adamlar da internet bağımlısı ama çok taşaklı espriler yapıyorlar ya. Videoyu izleme, yorumlarını oku. Aga insan yanına kitap alır, ders kitabı alır. Hiç değilse kendini geçti sıkla ölürsün diğer türlü.
Abi seni kapatsalar ne alırsın yanına mesela? Böyle yanına şunları bunları alırsın deseler.
Abi bak ben şimdi eski toprağım oğlum. Tamam ben de internet manyağıyım falan, çocukluğumdan beri öyleyim. Ama bana bir şey olmaz. Yani şöyle olmaz. Öyle ikinci gün, üçüncü gün falan ha ha kafayı yiyorum. İnternet lazım falan olmam. Umurumda olmaz. Hatta mutlu olurum yani. Ama bir ay sonra, 2 ay sonra kafası gelir. Tamam demeyin oğlum, cidden öyle yani. Ben şey olmam ki. Yapacak bir şey bulurum ben. Mutlaka bulurum. Bence herkes bulur da. Kimse inanmadı ya. Allah Allah.